Hafta içerisinde çok ciddi bir gündem başlığı oldu. Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesinin ardından yapılan eylem çağrıları için kırılacak her camın, dökülecek her damla kanın sorumlusu eylem çağrısı yapanlardır dediniz. Şimdi direkt buradan başlayalım dilerseniz. Muhalif basında demokrasiyi hedef aldığınıza dair bir takım aslında yayınlar yaptı. Siz demokrasiyi mi hedef aldınız Sayın Destici?
Melisa Hanım, müsaade ederseniz, biliyorsunuz akşam gece geç saatlerde Gaziantep Nurdağı'nda İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Dairesi'ne bağlı oran envanterinde bulunan bir helikopterimiz kaza kırıma uğradı.
Buyurun.
Bu kazada iki kahraman pilotumuz şehit oldu.
Evet.
Bir teknisyen kardeşimiz de yaralanmıştı. Hem İçişleri Bakanımızla hem Emniyet Genel Müdürümüzle görüşerek hem başsağlığı dileklerimizi ilettim, hem de olayın nasıl olduğuyla ilgili konuştuk. Ben tabii İçişleri Bakanımızın şahsında bütün İçişleri camiamıza, Emniyet Genel Müdürümüzün şahsında tüm emniyet mensuplarımıza da ve şehitlerimizin ailelerine de başsağlığı, sabır diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Amin.
Yaralı teknisyen kardeşimize de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yani sadece terörle mücadele için değil, işte askerimiz, polisimiz, deprem bölgemizde de Nurdağ biliyorsunuz, depremin en acı şekilde yaşandığı yerleşim yerlerinden bir tanesi. Buradan Nurdağı'na da ve depremi yaşayan bütün kardeşlerimize de Hatay'da, Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da, Gaziantep'te, Urfa'da, Adana'da, Osmaniye'de, Malatya'da, Urfa'da, yani depremi yaşayan bütün kardeşlerimize de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu vesile depremde hayatını kaybeden on binlerce vatandaşımıza da Allah'tan rahmet diliyorum.
Rahmet diliyoruz. Evet.
Geride kalanlara bir kez daha sağlık, sabır niyaz ediyorum.
Biz de aynı şekilde kesinlikle.
Sizin sorunuza gelirsek, tabii Türkiye demokratik bir hukuk devleti ve bizim bir anayasamız var. Herkesi bağlar. Ve bu anayasa kuvvetler ayrılığı prensibine esas almaktadır. Burada yargı, yasama, yargı, yürütme, bir de tabii yargının kendi bünyesi içerisinde erkler var. İşte yerel mahkemeler var, efendim yüksek mahkemeler var, Şimdi Danıştay da bir yüksek mahkeme, Yargıtay da bir yüksek mahkeme, Anayasa Mahkemesi de bir yüksek mahkeme. Anayasa Mahkemesi daha önce sadece kanunların anayasaya uygun olup olmadığını denetlerdi. Bu tür yargı kararlarına müdahale etmezdi. Bireysel başvuru hakkının verilmesiyle birlikte bunlara da incelemeye başladı. Biz de buna evet diyen, yani 2010 referandumunda evet diyen siyasi partiyiz. Şimdi mesela emekli memurlarımız, ilk biliyorsun emekli zammı açıklandığında onlar için 49.25, SGK, işte Bağkur, çiftçi emeklileri için 37.52 açıklandı. Niye? Enflasyon 37.52 idi ama memurların toplu sözleşmesinden dolayı emeklilerimiz %15 daha fazla aldı, memur emeklileri. Sonradan bu biz de dile getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştük, ilgililerle görüştük. O da 49.25'e geldi ama o 15'de işte o 2010 referandumunda onu da Büyük Birlik Partisi ekletmişti oraya. Yani memurların yaptığı toplu sözleşmeden memur emeklileri de faydalansın diye. Şimdi burada elbette ki Anayasa Mahkemesi bireysel başvuruları inceleyecek. Buna sözümüz yok. Bunu bugüne kadar da hep doğru bulduğumuzu ifade ettik. Fakat son hadisede normal olmayan bazı şeyler var. Ne gibi?
Can Atalay üzerinden konuşuyoruz şu an.
Tabii Can Atalay hadisesinde. Bizim kimseye şahsi bir husumetimiz yok. Bizim Can Atalay'la ya da bir başkasıyla da babamızın tarla davası da yok. Bir alışverişimiz de yok. Sokakta görsek merhaba demeyeceğimiz bir adam. Şimdi böyle bir hukukumuz yok. Şimdi biz neye bakıyoruz? Yine hukuka bakıyoruz. Şimdi evet, milletvekili adayı olmuş. Bazıları diyor ki o zaman aday yapmasalardı. Şimdi milletvekili adayı olup olmamasına Yüksek Seçim Kurulu karar veriyor. Yüksek Seçim Kurulu da neye göre karar veriyor? Yasalara, anayasaya göre. Eğer cezası kesinleşmemişse herkes aday olabiliyor. Çünkü beraat mi edecek, ceza mı alacak bilemezsin. Yani mahkemesi devam ediyor olsa da, ama bizim önerimiz şu: Büyük Birlik Partisi olarak terör suçlarından ya da işte böyle darbe gibi, ayaklanma gibi suçlardan cezası kesinleşmemiş dahi olsa, yargılanıyorsa milletvekili adayı olamaması lazım. Biz bunu teklif ettik. Ama bu Büyük Birlik Partisi'nin teklifi olarak kaldı. Tıpkı idam cezası gibi. Bakın en son bir taksici kardeşimiz, evet ileride konuşuruz.
Bunu da konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Muhakkak ki getireceğim. Evet.
Şimdi Can Atalay, evet milletvekili adayı olmuş. Seçilecek oyu almış. Fakat o arada cezası kesinleşmiş. 18 yıl. Yani şimdi siz milletvekili olmanın şartlarından bir tanesi de nedir? Bir yıldan fazla hüküm giymemiş olmak.
Ama burada bir 18 yıl hüküm.
Bu adam 18 yıl hüküm giymiş.
Yargıtay da bunu onamış. 5. Daire bunu onamış. Şimdi Yargıtay'ın onadığı bir şeye Anayasa Mahkemesi nasıl müdahale eder ki? Onamış. Onamamış olsa olabilir. Yemin etmemiş, milletvekili olmamış henüz. Çünkü yemin etmediği için milletvekili olmuyor. Dolayısıyla da biz burada bunun üzerine biliyorsunuz meclise düşen görev nedir? Meclis Yargıtay'ın gönderdiği şeyi bir oylama falan da olmuyor orada. Sadece başkanlık düştüğünü okutuyor. Hepsi bu kadar.
Ki mecliste de gördüğümüz görüntüler hatırlayacaksınız.
Tabii.
Meclis başkanının üzerine doğru yürüyen parti üyeleri olmuştu.
Çok çirkin. Şimdi bir hatırlatma daha yapayım.
Evet.
Madem bu arkadaşlar bu kadar demokrat, bu kadar milli iradeden yana, Merve Kavakçı dışarı dışarı diye tempo tutarak bunlar atmadılar mı? O milletvekili değil miydi? O o kadar oy almamış mıydı? Yani kendilerine gelince demokrasi, milli irade, kendilerinden olmayınca dışarı dışarı. Şimdi bakın bu olmaz. Hepimiz hukuka bakmamız lazım. Meclis Başkan Vekiline saldırıyorlar Bekir Bey'e.
Hı hı.
Ne yapsın?
Ki kitap fırlattılar hatta yani.
Görevi okutmak. Evet, görevi okutmak. Şimdi bunun üzerine TİP'in DEM'den bir farkı yok. O da PKK'nın bir uzantısı. Çünkü geçtiğimiz dönem tamamen HDP'nin içinden geldi biliyorsunuz. Mecliste %100 onlarla uyumlu hareket ediyorlar. Diyelim o da Suriye tezkeresine evet demiyor. O da evet demiyor. Libya tezkeresine o da evet demiyor. O da evet demiyor. Türkiye'nin işte efendim Azerbaycan'a asker göndermesine o da evet demiyor. Yani bizim karşımızda Ermenistan var. Onlar Ermenistan'ın tarafında. Yunanistan mı var? Yunanistan'ın tarafında. Amerika mı var? Amerika'nın tarafında. PKK, PKK'nın tarafında. Bir de onun üstüne üstlük bunların DHKPC ve TİKKO'yla da ilintileri var. Şimdi böyle bir parti, yani terör örgütlerinin uzantısı bir parti sokak çağrısı yapıyor. Sokak çağrısı yapıyor. Şimdi bu çağrıya kim uyacak? O terör örgütlerinin kamufle olmuş uzantıları ve tarafgirleri uyacak. Zaten onlar çıktı sokağa. Sokağa başkası çıktı mı? Normal vatandaş çıktı mı? Binlerce, on binlerce insan çıktı mı? Yok, çıkmadı. Marjinaller çıkıyor.
Ortalığı mı karıştırmaya çalışıyorlar bu şekilde?
Bizim bazı eski böyle milliyetçi ülkücü davullar da tokmağına vuruyorlar, onları savunuyor. Sanıyor ki zavallı efendim işte şeyi, demokrasiyi savunduğunu sanıyor. Bir de gündeme gelmeye çalışıyorlar tabii bu mesele üzerinden. Ben demokrasiye saldırmayı bir tarafa bırakın. Demokrasimize ve devletimize, ülkemizin dirliğine ve birliğine sahip çıkıyoruz. Diyoruz ki, uyarıyoruz bak. Demirtaş niye içeride bugün? Terörist Demirtaş.
6-8 Ekim.
Aynalara Kobani Efendim hadiselerinde çağrı yaptı. 6-8 Ekim olaylarında 50'ye yakın vatandaşımız canını kaybetti. 2 polisimiz şehit oldu. Yasin Börü ciğerleri parçalanarak öldürüldü. Şimdi ve onun için cezaevinde yatıyor. Ben dedim ya, kırılacak her camın dökülecek bir damla kanın. Ne kanı dökülecekmiş diyorlar. İşte 46 tane canın kanı döküldü Demirtaş'ın çağrısıyla. Gezi'de 8-10 tane insan hayatını kaybetmedi mi? Binlerce polis, binlerce sivil vatandaş yaralanmadı mı? Bizim dikkat çekmeye çalıştığımız mesele bu. Yani dolayısıyla da diyoruz ki herkes sükunetle davransın, aklını başına alsın. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı savunuyorsun da o da <laughs> bu erklerden bir tanesi. Ya yasama, sen milletvekili olarak, yasamanın bir üyesi olarak sen onun kararına niye baş kaldırıyorsun? Niye ayaklanma çağrısı yapıyorsun?
Soru bu aslında, niye?
Niye sokak çağrısı yapıyorsun? Sebep ne? Sebep bunun üzerinden ülkeyi karıştırmak. Şimdi TİP'in zaten mecliste olduğu o geçmiş 5 yılda ben de meclisteydim. Korsan yayınlar meclisin içinden, efendim işte eylemler, yani böyle sokak eylemi yapar gibi mecliste eylem yapıyorlar. Korsan yayınlar yapıyorlar gizli oturumlarda. Yani işin bir ciddiyeti yok. Devlete saygıları yok. Meclise saygıları yok. Bu milletin unsuru değil onlar. Bu milletin ne inancıyla ne kültürüyle bir alakaları yok. Milletin hem inancının karşısındalar hem kültürünün karşısındalar. Bunlar Türklüğü de reddetmişler, İslam'ı da reddetmişler. Bizim Türk kültürünün, yani Türk kültüründen kastım da şu Melisa Hanım, yani bu toprakların kültürü, yani biz Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisi hepimiz biriz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Dolayısıyla biz Cumhuriyetle beraber bir araya gelmedik ki. Bu Anadolu topraklarında yaşayan işte Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Çerkezi, Boşna, hatta işte Birinci Dünya Savaşı'na kadar Ermenisi, Rum'u, biz hep beraber bir milletin çocukları olarak burada yaşamışız.
İşte
Şimdi dolayısıyla da bunu bozmaya çalışıyorlar. Bunların dertleri bu. Bunlar bizim inancımız neyi reddediyorsa onu savunuyorlar. LGBT'yi savunuyorlar. Bizim kültürümüz neyi reddediyorsa Onu savunuyorlar. Yani terör örgütlerini savunuyorlar.
Aslında siz yani şunu diyorsunuz, demokrasiyle herhangi bir sorunum bizim yani Büyük Birlik Partisi olarak bir sorunumuz yok.
Tam tersine.
İşte siz daha önceden hatta bir parti logoları paylaşmıştınız.
Evet.
Burada da size aynı şekilde demokrasiden dolayı çok yüklenilmişti.
Demokrasiden dolayı yüklenilmedi. Orada dediler ki bazı partiler bizi terör örgütlerinin partileriyle yan yana getirdin dediler. Ben de dedim ki ben sizi terör örgütlerinin partileriyle yan yana getirmedim.
O görseli de getirelim arkadaşlar ekrana.
Siz kendiniz yan yana geldiniz. Şimdi Allah aşkına Melisa Hanım 14-20 Mayıs, 28 Mayıs seçimlerinde bu partilerin hepsi bir arada değil miydi? Bunların hepsi Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemedi mi? Ben de dedim ki çok değil, daha 14-28 Mayıs'ta hepiniz bir aradaydınız. O logo çalışmasını zaten kendileri daha önce paylaşıp işte bu kadar parti,
Tam logoları getirelim ekrana.
25-30 parti Kılıçdaroğlu'nu destekliyor, %60'la da kazanıyoruz havası yapmamışlar mıydı?
Bu ekranda şu an.
Yoksa ben orada tabii ki terör örgütünün uzantısı partiler var. Ama sağda olan ya da işte mesela bugün İyi Parti gibi Millet İttifakı'ndan ayrılmış, artık kendisine yeni bir yol çizmiş, tamamen kuruluşundaki gibi milliyetçi çizgilerine dönmeye çalışan bir İyi Parti var. Mesela bizim seçim döneminde ve her zaman söylediğimiz işte terör örgütlerinin uzantılarıyla aranıza mesafe koyun, terör örgütünün siyasi partisiyle işbirliği yapmayın, terörle mücadele sadece dağda değil tüm unsurlarına karşı topyekün yapılmalı. Şimdi bundan aynısını İyi Parti Genel Başkanı ve sözcüleri söylüyor. Biz bundan mutluyuz. Yani ama bizim vurgu yapmaya çalıştığımız yer neresiydi? O şeyin zaten başında yazıyordu. 14 ve 28 Mayıs'ta birlikteydiniz diye. Koşa koşa mahkemelere gittiler. <laughs> Suç duyurusunda bulundular. Ne oldu? Mahkemelerin sonucunda da kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi.
Sonuçlandı mahkemeler.
Hayır, kovuşturmaya yer olmadı. Yani böyle bir şey olur.
İncelemeye bile gerek olmadı.
Hayır Melisa Hanım, bir şey soruyorum Allah aşkına.
Buyurun.
Okumuz yazmışsınız. Şu logoların üstünde diyor ki Twitter'da 14-28 Mayıs'ta hepiniz bir aradaydınız. Bunlardan birisi çıksın desin ki hayır ben bir arada değildim. Ben Kılıçdaroğlu'nu desteklemedim desin. Biz ondan özür dileyelim.
Terör örgütüyle bağlantılı olarak yani düşünüldüğü için muhtemelen öyle söylendi.
Hayır, terör örgütüyle bağlantılı değil. Bak orada terör örgütünün bize göre siyasi şubeleri var. Ama mesela hala Sayın Özgür Özel ne diyor? DEM diyor, HDP, Yeşil Sol her neyse ya da TİP, bunlar diyor legal partilerdir, meşru partilerdir. Biz de bunlarla görüşürüz diyor şeffaf olarak. Ben de diyorum ki işte görüştünüz diyorum. Oradakilerin daha önce de hepsi birlikte seçim işbirliği yaptılar. Ben buna vurgu yaptım. Yoksa kimseyi terör örgütü uzantısı olarak, ama şimdi bazıları gündeme gelmek için İşte o davul kafalılar, efendim işte ne söylediğini ağzından çıkanı duymayanlar, efendim ne yapıyorlar? Vay bize terörist dedin.
Peki Cumhur İttifakı'nda yer almasaydınız böyle demokrasi düşmanlığı olarak suçlamalarla karşılaşır mıydınız sizce? Yani Cumhur İttifakı'nda yer aldığınız için mi size böyle suçlamalarda bulunuyorlar?
Tabii tabii. Biz Cumhur İttifakı'nda olduğumuz için bize bu şekilde suçlamalarda bulunuyorlar. Doğru söylüyorsunuz. Ben Cumhur İttifakı'nda olsam da olmadığım dönemlerde de çözüm sürecinde de hatırlayanlar, o dönemi yaşayanlar bilir. Biz mesela çözüm sürecine karşı en net duruşu sergileyen siyasi partiydik. 15-20 ilde paneller yaptık. Çözüm süreci değil, bu doğru bir süreç değil, bu çözülme sürecidir. Bunun sonucunda PKK kesinlikle silah bırakmaz, tam tersine meşruiyet kazanır diye daha sonra bizim dediğimiz noktaya gelindi ve maalesef yüzlerce askerimiz, polisimiz şehit olarak ve biliyorsunuz öz yönetimler ilan ettiler. Bugün masum göstermeye çalıştıkları o demirtaşlar falan. Şimdi dolayısıyla biz burada çok netiz ve bu hadise üzerinden ne yaptılar? Güya efendim ben çözüm süreci olduğu döneminde özellik istemişim. Ya buna kargalar bile güler.
Böyle iddialar da evet ortaya atılıyor.
Yani Mustafa Destici'nin, Büyük Birlik Partisi'nin efendim işte çözüm sürecine bakışı, efendim işte eyalet sistemlerine bakışı, özelliğe bakışı, PKK'ya bakışı. Ya biz idam dedikçe İmralı canisi hop oturup hop kalkıyordu. İmralı tutanaklarında var. Biz işte askerimize, polisimize bizzat kurşunu sıkan ya da bombayı patlatarak onların ya da sivillerimizin, öğretmenlerimizin, sivil vatandaşlarımızın ölümüne sebep olanlar için idam cezası gelsin dediğimizde İmralı canisi hop oturup hop kalkıyordu. İmralı tutanaklarında var. İsmimizi vererek bunları söylüyor, ifade ediyor. Şimdi biz böyle bir duruş sergilemişiz ama bizim sözümüzün etkisini kırmak için, toplumda itibarsızlaştırmak için böyle bir yola başvuruyorlar. Allah aşkına siz okudunuz. Kırılacak her camın, dökülecek her kanın sorumlusu bu sokak eylemi çağrısı yapanlardır diyorum.
Sorumlusu eylem çağrısı yapanlardı.
Burada ben kan akıtacağımı mı söylüyorum? Şimdi
Bundan sonraki olacak aslında yapılacak sokağa çıkmaları, evet.
lafı çeviriyorlar. Efendim neymiş, ben onları tehdit etmişim. Efendim işte biz nasıl kan akıtacakmışız? Ya bunlar eğer kasıt değilse ahmaklıktır. Ancak ahmak bir adam, aklı olmayan bir adam ki var öyle birkaç tane televizyonlarda konuşuyorlar. Ağzında ayarı olmayan. Bunlar ahmak. Ve ya da işte bunlar önlerine bir yem atıyorlar, onu alıyor, konuşuyor. Şimdi onlara bir şey demiyorum ama ya aklı başında en az şöyle küçücük bir zekası aklı olan insan bizim uyarı yaptığımızı görür. Ha, onu bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama bunu fırsata çevirip saldırıyorlar.
Bilinçli olarak aslında yapıldı.
Ve gerçekten bu Yani Cumhur İttifakı'nın karşısındaki medyadaki tiplerin çoğunluğu, hepsini kastetmiyorum, istisnaları var ama maalesef çoğunluğu yani yalan, itibar suikasti, efendim işte saptırma, çarpıtma, bunların hepsini iyi de eğitimli oldukları için çok yüksek düzeyde ve başarıyla geliştiriyorlar. En başarılı oldukları alanda çarpıtma ve kişilerle ilgili itibar suikastleridir. En şikayetçi oldukları şeyi kendileri tersten alasını yapıyorlar.
Şimdi